Aracılığıyla aylık vatandaşa intikal ediyorsa Türkiye'de bizim kırmızı kaplı bir cüzdanımız var. O cüzdanı kurum ilgililerine ibraz ettiğinde sağlık yardımını bizden alacak. Bu neyi sağlamış oldu? Sağlık yardımında geriye bir gidiş yok. Tam tersine hem bulunduğu ülkeden sağlık yardımını alacak hem bizden. Ama uluslararası sözleşmeye göre sağlık yardımını kim verecekse o ülkenin bütçesinden çıksın istiyoruz.
Peki şunu soracağım. E, Ahmet Mehmetoğlu e, tatile geliyor.
Evet.
Ve Türkiye'de bir sağlık problemi oldu.
Evet.
Şimdi e, her sene tatile gelen mutlaka o belgeyi de bir kenarda bulundursun mu diyorsunuz? Yani
Muhakkak. Gelmeden önce ilgili kasadan o belgeyi alacak, bizim müdürlüğümüze ibraz edecek. İbraz etmeye vakti yoksa acil bir durum.
yani belge şu: bizim sağlık kasamızın bir üyesidir.
Evet, zaten iki dilde hazırlanmış sözleşmeye göre formüllerimiz var. Örneğin nedir? Ee, Almanya ile yaptığımız T A on bir belgesidir. Diğer ülkelerle sayabiliriz. O belgeyi muhakkak getirecek. Velev ki getirmedi sizin Ahmet Bey. Unuttu. O durumda yine biz sağlık yardımını veriyoruz. Nasıl veriyoruz? İlgili kasayla temasa geçiyoruz. Ahmet Bey, sizin sağlık yardımını üstlendiğiniz kişi e, o belgeyi kurumumuza düzenle, acil olarak faks veya diğer yollarla gönder diyoruz. E, biz sağlık yardımını veriyoruz. Karşı ülkeden de almış oluyoruz. Yani buradaki e,
Ama yani şöyle bir şey olmuyor değil mi? Hani vardır ya, daha önce maalesef birçok vatandaşımız bürokratik nedenlerden dolayı hastane kapılarında ölenler oluyordu vesaire. Şimdi bunlar artık e, çok aza indi ve getirilen değişikliklerle. E, yani adam komada. Şimdi komadayken bir e, müdahale edilmesi gerekiyor. O müdahaleye kadar kalkıp da yani böyle bir olay söz konusu değil, değil mi?
yo, yo, o belge o belge istenmiyor. Şöyle ki, e, şöyle e, Fatih Bey, bırakın yabancı ülkeden gelen e, vatandaşımıza, Türk vatandaşımız dahi acil bir durumda anlaşmalı olmayan bir hastaneye gitmiş dahi olsa, hiç sosyal güvencesi olmasa dahi muhakkak devlet diyor ki ben genel sağlık sigortasından bunun masrafını karşılıyorum, acil yardımını muhakkak yap diyor.
Yani
Yabancı ülkeden turistik amaçla gelen vatandaşımız da elinde belgesi olsa da olması da acil durumda bırakın anlaşmalı hastanemize, anlaşmalı olmayan bir yere gitse dahi biz e, masraflarını kurum olarak karşılıyoruz. Karşı ülkeden de tahsili yoluna gidiyoruz.
Yani <clears throat> bu e, da çok önemli bir gelişme. Sonuç olarak artık insanların ya ben e, ölüyorum aman e, bir beş dakika daha müsaade işte şeyi çıkarayım da ev, evrakları getireyim de <laughs> filan diye böyle bir evet.
Yok yok, öyle bir şey yok. Dahası şuna da geçiyoruz. Kişilerin T C numarası, kimlik numarasıyla birlikte ekranda T C kimlik numarasını yazdığımızda Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını sağlık yardımına müstahak olup olmadığını gördüğümüz için hemen zaten e, sağlık yardımını veriyoruz. Aciliyetinde de müstahak olup olmadığına da bakmadan sağlık yardımını veriyor devlet.
Evet. Çünkü bilirsiniz ya bunu biraz espriye vurdum. Hep karikatürler e, yayınlanırdı.
Evet.
Adam bitmiş, mahvolmuş şey adama işte belgeler soruyorlar filan.
O, onu bırakın Fatih Bey, şimdi eskiden tüp bebek, yani çoğu annelerimiz e, çocuk o, özlemi içerisinde bulunurdu.
Yani
Eski sistemde evet tüp bebekle ilgili masrafı kurum karşılamazdı, devlet karşılamazdı.
bu konuda da mı bir yenilik var?
Ama şimdi diyor ki yirmi üç yaşını bitirmiş, otuz dokuz yaşından küçük ise üç defa deneme yapmış, başarılı olamamışsa ben devlet olarak iki defa denemesine izin veriyorum. Denemenin masraflarını da ben karşılıyorum ama vatandaş da cüzi bir miktarda bu işe katkıda bulunsun diyor. Yani devlet tüp bebek olayında, yani sağlıkla ilgili o konuda bile bir yenilik getirip tabii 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 şunu yapabilir.
Bu hem Türkiye'dekileri ilgilendiriyor hem yurt dışında. E,
Evet, şunu yapabilir vatandaşımız. Örneğin yurt dışında e, çocuk özlemi içerisinde e, çocuk imkanı olmamış. Tüp bebek olayını Türkiye'de deneyebilir. Nasıl? Sözleşmeye göre sizin programınızda da anlatmıştık. Şöyle bir hüküm var. Tedavisi amacıyla veya psikolojik nedenlerden dolayı e, tedavisi Türkiye'de olması faydalı olan kişilere özgü biraz önce söylediğimiz iki dilde bir belgeyi ilgili kasa tanzim ediyor, bize geliyor. Bizim kurum ilgili tüp merkezlerine gönderiyor. Ee, başarılı olduktan sonra veya olmadıktan sonra ilgili masrafları karşı ülkeden tahsil etmiş oluyor.
bu belgeyi nasıl alıyor? Bu yine e, sizin düzenlediğiniz bir belge mi? Yoksa yani hazır bir formüler mi?
Hazır. Hazır. Şöyle.
Bunu yine e, siteden mi alacak?
Tabii tabii tabii. Bizim e, S G K nokta gov nokta t r web sayfasında da e, var. Ayrıca tüm hastalık kasalarında, yani yurt dışında bulunan kasalarda sözleşme gereği e, tanzim edilip gönderiliyor. E, bu durumda olan anneler e, eğer ilgili kurum, ilgili kasa bunu uygun bulursa hekim Türkiye'ye gelip bu tüp bebek olayını da Türkiye'de gerçekleştirebiliyor. Yani daha önce mevzuatımızda bu hüküm olmadığı için yurt dışındaki vatandaşlara olmayan bir hükmü uygulama güçlüğü içerisindeyiz. Şimdi bu yenilik getirildiği için mevzuatımızda olan bir olayı yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza da sağlayabiliyoruz.
Çok önemli. Peki yurt dışında bu tüp bebek e, işte tedavisini alıp da sonuç vermemişse Bir de ben Türkiye'de deneyeyim diyebiliyor mu? Yani nasıl oluyor bu?
Diyebiliyor şöyle, eğer e, ilgili hastalık kasasına müracaat etti. Bizde de var. Tedavisi yurt dışında olması yönünde bir mail oluşur. Bu belgeyi tanzim ederlerse biz muhakkak bunun den, e, e, tabii şeye göre değişiyor, kişinin durumuna göre.
Ederler mi bu belgeyi? Bu belgeyi verirler mi?
E, şayet e, o ülkede e, bu tedavinin e, mümkün olamadığı veya tedavinin başarısız olduğu Türkiye'de olmasında e, bir e, fayda görüyorlarsa muhakkak yapıyorlar. E, buradan şu konuya geçiyorum. Bizde bir yenilik var. Şöyle, kişi Türkiye'de tedavisi olamıyor veya tedavisi yurt dışında olursa e, iyileşme emareleri olacak. Türkiye'de bu kadar masraf edip tedavisini sonuçlandıramıyorsak yurt dışına tedavi amacıyla kişileri gönderebiliyoruz. Veya bırakın tedaviyi, kişinin tetkiki benim ülkemde yapılamıyorsa muhakkak tetkiki de ilgili ülkeye gönderip tetkikin dahi yurt dışında yapılmasına yeni sistem öngörüyor. Aynı şekilde ilgili ülkede kendilerinin lehine, neden? Bizdeki, bizdeki sağlık yardımı masrafı çok düşük. İlgili ülkede çok pahalı. Bize gönderilmesi kurumun masrafını da az.
İşte onu söyleyecektim. Yani işte tüp bebek tedavisi yurt dışında daha pahalı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, hastalık kasasında işine gelir Türkiye'de böyle bir şey e, e, gönderilmesi.
Evet, evet gönderilmesi. Evet, evet.
Bu açıdan ben onu da size e, soracaktım ama e, siz de bunu zaten e, açıklamış oldunuz. Dolayısıyla bir yandan da vatandaşımıza da buradan bir tüyo vermiş olduk.
Evet, evet.
Yani e, Türkiye'de bu iş daha ucuz çünkü e, bu tür tedavileri artık bizim yurt dışındaki vatandaşlarımız Türkiye'de almak istiyor. Yani yıllar öncesi ben Türkiye'yi düşünüyorum. İşte insanlar Amerika'ya gidiyordu, Londra'ya gidiyordu vesaire. Şimdi artık yabancılar bile Türkiye'de işte gözden efendime söyleyeyim şeye kadar bu tüp tedavisi, efendim e, estetik e, bir takım operasyonlara kadar artık Türkiye'yi tercih ediyorlar. Bu konuda bayağı e, ilerlemiş durumdayız. Efendim şimdi e, ölüm ve maluliyet aylığı ile ilgili yine bir sorum olacak. E, bu arasında, bu arada bin dokuz yüz yetmiş sekiz seksen beş arasında e, aylık alanlarla ilgili yine bir e, değişiklik var. Ama e, ben diyorum ki kısa bir reklam arası verelim. Bu değişikliklere devam edelim. İnşallah bu programda galiba tamamlayacağız değil mi? Tamamlayabiliyor muyuz değişiklikleri?
Ee, büyük bir kısmını.
Büyük bir kısmını tamamlamış oluyoruz.
Evet.
Efendim Sayın Hasan Karahaliloğlu sizleri, sizleri çok yakından ilgilendiren ve çok önemli e, bilgileri, hayati bilgileri vermeye devam edecek bu yeni değişiklikleri. Ama kısa bir reklam aramız var. Ardından devam edeceğiz.